Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çokgenlerle ilgili şimdiye kadar öğrendiğimiz bilgileri pekiştirme amaçlı birkaç soru çözeceğiz. Hadi bakalım ilk sorumuzu okuyarak başlayalım. A B C D E F düzgün altıgen olarak verilmiş. E K uzunluğu iki A B olarak verilmiş. İsterseniz bu bilgiyi kullanalım. Şimdi A B uzunluğuna eğer ben K diyecek olursam E K uzunluğu iki K olur. Şimdi şekle bakacak olursak A B şurası olduğundan şurayı K olarak göstereyim. E K da şurası olduğu için burası da kaç K'dır? iki K'dır. Şimdi K B A açısı yirmi beş, K E F açısı X olarak verilmiş. Bizden X'in kaç derece olduğu soruluyor. Şimdi bu soruyu çözebilmek için arkadaşlar şöyle bir özelliğimiz vardı. Bunu hatırlamamız gerekiyor. Şimdi bu şeklin bir düzgün altıgen olduğunu kabul edelim. Her zaman arkadaşlar şuradaki çizdiğim, hatta buraya da bir isim verelim. Şurası A olsun, burası B olsun. Her zaman A B arkadaşlar düzgün altıgenin en uzun köşegenidir. Ve her zaman bu düzgün altıgenin bir kenarına x dersem A B uzunluğu her zaman kaç x olmak zorunda? iki x olmak zorunda. Biz A B doğru parçasına aynı zamanda düzgün altıgenin simetri ekseni de diyebiliyorduk. O zaman ben şöyle yapayım. Şuradaki E B uzunluğunu, yani verilen şeklin e, simetri eksenini ya da en uzun köşegenini çizmiş olayım. Şimdi dikkat edelim. Şuradaki A B uzunluğu K ise bu şekil düzgün bir altıgen olduğundan dolayı D C uzunluğu da K birim olmak zorunda. Şurada anlattığımız bilgiyi de göz önünde bulunduracak olursam şuradaki gördüğümüz E B uzunluğu D C'nin iki katı olacağından dolayı şurası da kaç K olur? iki K olur. Şimdi aynı zamanda E B bir simetri ekseniydi. Peki bir düzgün altıgenin bir iç açısının yüz yirmi derece olduğunu biliyorum. O zaman buralar kaçar derece olur? altmışar derece. Benzer şekilde şuradan şuraya kadarlık kısım da arkadaşlar altmış derece olmak zorunda. Madem burası yirmi beş ise o zaman şu açıya kaç derece kalır? otuz beş derece kalır. Şimdi şu şekle odaklanmanızı istiyorum değerli arkadaşlar. Bakın E K B üçgenine odaklanalım. Şunu sarıyla da gösterdim. Şimdi şuraya dikkat edelim. K E uzunluğu madem iki K ise E B uzunluğu da iki K olduğundan dolayı E K B üçgeni bir ikizkenar üçgendir. O zaman K B E açısı otuz beş derece ise E K B açısı da otuz beş derece olmak zorunda. Şimdi sarıyla çizdiğim bir üçgen olduğundan dolayı iç açılar toplamı yüz seksen olmak zorunda. O zaman iç açılarını yazalım şu şekilde. Bir iç açımız otuz beş dereceydi. Bir diğer iç açımız da otuz beş. Şuradaki tepe açısı da altmış artı x değil mi? Şuraya bakalım. Şurası da altmış artı x. Şimdi bunların toplamı kaça eşit olmak zorunda? yüz seksene. Toparlayalım. otuz beş ile otuz beş yetmiş yapar. yetmiş altmış daha kaç yapıyor arkadaşlar? yüz otuz. yüz otuz artı x kime eşittir? yüz seksene. yüz otuzu karşı tarafı eksi olarak gönderirsem x'in elli derece yani E şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Evet.
Şimdi sıradaki sorumuza bakalım arkadaşlar. Sorumuzu okuyalım. A B C D E F düzgün altıgen denilmiş. A L uzunluğu K D uzunluğuna eşitmiş. Şekil üzerinde verilmiş. Diğer bilgiler de şekil üzerinde gösterilmiş. Bize x'in kaç derece olduğu soruluyor. Şimdi şekil madem düzgün bir altıgense ve bu düzgün altıgenin bir kenarı beş birimse E K uzunluğu dört birimse o zaman şuradaki K D uzunluğu bir birim olmak zorunda. Şimdi K D uzunluğu A L uzunluğuna eşit olduğundan A L uzunluğu da bir birimdir. Şimdi A B uzunluğunun tamamı beş birimdi. Eğer A L uzunluğu bir birimse şuradaki L B uzunluğu da dört birimdir diyebilirim. Şimdi değerli arkadaşlar yapacağım çizim çoğu zaman düzgün altıgende yapılır. Şuradan bakın D B uzunluğunu şu şekilde çizmiş olayım. Şimdi şuradaki D C uzunluğu beş birimse B C uzunluğu da beş birimdir. Dolayısıyla şurada bir ikizkenar üçgen çıkar. Yani D C B. Peki şuradaki bir iç açı yüz yirmi dereceydi. Madem bir ikizkenarsa o zaman şuralar kaçar derece olur? otuzar derece. Peki değerli arkadaşlar bakın otuz otuz yüz yirmi üçgenini görüyorsunuz. otuzu gören beş ise şuradaki D B yüz yirmiyi gördüğü için burası, burası beş kök üç olmak zorunda. Şimdi devam edelim. Bakın şurası da bir iç açı B açısı. Madem şurası otuz ise tamamı yüz yirmi olacaktı. O zaman şurasına diktir diyebilirim. Şimdi soruyu çizebilmek için bakın şuradan bir dik üçgen oluşturmaya çalışayım. Tabii şu diki çektiğimiz zaman bu dik şuradaki D B'ye arkadaşlar paralel olsun. E madem paralelse o zaman şuraya da doksan diyeceğim. Şuraya da bakın H diyelim. Şimdi şuradaki K D uzunluğu madem bir birimse şuradaki H B uzunluğu da bir birim olmak zorunda. Peki L B uzunluğuna daha önce bakın kırmızıyla çizmiştim dört birimdi. O zaman burası bir birimse demek ki L H uzunluğu üç birim olacaktır. Şu dördü silersem belki daha iyi anlaşılır. Şuradaki L H uzunluğu kaç oldu? üç birim. Peki şuradaki D B uzunluğu da K H uzunluğuna eşittir. O zaman burası da K H uzunluğu da kaç olur? beş kök üç olur. Şimdi şu dik üçgenini görmenizi istiyorum. L H K üçgeni. Şimdi burası dikkat edecek olursanız bir dik üçgen oldu. E, dik üçgende x'i bulabilmek için Pisagor bağıntısını yapalım. Her zaman x'in karesi eşittir üçün karesi artı beş kök üçün karesi. Artık işimiz dört işleme kaldı arkadaşlar. üçün karesinin dokuz olduğunu biliyorum. beş kök üçün karesi yetmiş beş çarpı, yirmi beş çarpı üçten yetmiş beş olduğunu söyleyebilirim. Şuradan her iki tarafın da kare kökünü alırsam yetmiş beşi dokuzla toplarsam x'in kök seksen dört olduğunu söylerim. Kök seksen dördü de dört çarpı yirmi bir olarak yazalım. dördü kök dışına iki diye çıkarırım. yirmi bir de içeride kalır. Dolayısıyla x dediğimiz ifade iki kök yirmi bir yani C şıkkı olmuş olur.
Evet. Sıradaki sorumuz bir alan paylaşma sorusu. Şimdi A, B, C, D, F düzgün altıgen olarak verilmiş. Şurası alan olarak sekiz, taralı bölgeyi bizden istiyor. Şimdi bu soruya geçmeden önce arkadaşlar şu bilgiyi size hatırlatmamda fayda var. Şimdi burası arkadaşlar düzgün bir altıgen olsun. Şu düzgün altıgende şu köşegeni çizelim. Sonra da şurada da şu köşegeni çizelim. Eğer bakın şuraya bir alan dersem şurası da bir alandır. İçerideki dikdörtgenin alanı her zaman dört A olmak zorunda. Şimdi bu bilgiyi göz önünde bulundurarak soruyu çözmeye çalışalım. Şimdi ben şuradan bakın E C'yi çizecek olursam biraz önceki bilgiyi de hatırlayalım bakın. Eğer ben buraya A dersem şurası da A olmak zorundaydı. Dolayısıyla burası sekiz. Şu dikdörtgen dört A olmalıydı. O zaman dört çarpı sekizden burası da kaç olur? otuz iki olur. Şimdi bizden taralı bölge istiyor. O zaman taralı bölge bir otuz iki burada var. Bir sekiz de burada var. Bunları toplayacak olursam doğru cevabımızın D şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Evet. Şimdi sıradaki sorumuza bakalım. Yine bir alan paylaşma sorusu. Bir görelim soruyu. A B C D F düzgün altıgen demiş. K elemanıdır E C demiş. Yani şurası verilmiş. D C uzunluğu dört birimse alan A B K F yani taralı bölgeyi bizden istiyor. Şimdi arkadaşlar yine biraz önceki alan paylaşımını hatırlayalım. Şimdi ben eğer şunu şöyle çizecek olursam bakın. Eğer ben buranın alanına şöyle A dersem şuradaki E D C'nin alanı da A olmak zorunda. Peki şu içerideki E F B C dikdörtgenin alanı da dört A olmak zorundaydı. Bakın şu bilgiyi de size hatırlatmamda fayda var. Şu bir dikdörtgen ya da bir paralel kenar olsun fark etmez. İçinden şu şekilde bir üçgen çizecek olursam şu üçgenin alanına eğer ben bir alan dersem arkadaşlar dikdörtgenin alanı her zaman iki A olmak zorunda. Yani içerideki oluşan üçgenin alanı dikdörtgenin alanının her zaman neyidir? Yarısıdır. E şimdi madem dikdörtgenin alanı dört A ise şu içerideki F K B'nin alanı arkadaşlar iki A olmak zorunda. Şimdi bizden istenilen aslında kaç A'ymış arkadaşlar? üç A'ymış. Ha, A'yı bulursam arkadaşlar ne yapacağım? Doğal olarak üç A'yı da rahatlıkla bulabilirim. Şimdi A'yı da nereden bulalım? Şuradaki E C D üçgenine bakalım. Şimdi E D C üçgeninde şurası dört birimse şurası dört birim olur. Şurası arkadaşlar e, düzgün altıgen olduğu için yüz yirmi olacaktır. Peki E D C üçgenin alanı yani A olarak göstermiştik. Sinüs alan formülünü hatırlayalım. bir bölü iki diyecektik. Kenarların çarpımı çarpı o kenarların arasındaki kalan açının sinüsü diyecektik. Peki şurası dört çarpı dört on altı bölü iki dersem sekiz. Arkadaşlar sinüs yüz yirmi sinüs altmışa eşittir. O da kök üç bölü kaç yapar? iki yapar. Şuradaki sekiz ile ikiyi sadeleştirirsem A dediğimiz ifade aslında dört kök üçmüş. Peki ben üç A'yı arıyordum bakın. O zaman üç çarpı dört kök üç diyeceğim. Demek ki taralı bölge arkadaşlar on iki kök üç olmak zorunda. Demek ki doğru cevabımız C şıkkıdır diyebiliriz. Evet.
Sıradaki sorumuza bakalım arkadaşlar. O A B C D E düzgün beşgenin merkezi demiş. A B O G, A F O G dikdörtgenmiş. A F O G sekiz birim olarak verilmiş arkadaşlar. Yani şuradaki gördüğümüz dikdörtgenin alanı sekiz birim olarak verilmiş. Bize düzgün beşgenin aslında ne isteniyormuş arkadaşlar? Ee, alanı. Şimdi şunu unutmayalım. Düzgün çokgenlerin hepsinin köşelerinden bir çember geçer. Şimdi burada aslında şunu söylemiş. Bu bir merkezmiş. Şimdi bunu şöyle birleştireyim arkadaşlar. Şimdi dikdörtgende her zaman bakın yani G O F A dikdörtgeninde şuradaki çizdiğim O A bir köşegendir. Köşegen alanı iki eşit parçaya böler. Madem tümünün alanı sekiz ise demek ki buraların alanı arkadaşlar kaç kaç diye bölmesi gerekir? dört dört diye bölmesi gerekir. Peki ben şuradan da bakın şuradaki O B'yi birleştirecek olursam şurayı unutmayalım. Her zaman arkadaşlar bakın bu bir dikdörtgen olduğu için şurası dik olmak zorunda. E peki bu bir merkezse şuradaki gördüğün O A eğer R ise şuradaki O B de yarıçap olduğu için R'dir. Peki O A B bir ikizkenar üçgen olduğu için indirdiğim dikme kenarı ne yapardı? İki eşit parçaya bölerdi. E madem öyleyse A O B üçgeninde iki çizgiye dört alan gelmişse burada da iki çizgiye yine kaç alan gelmeli? dört alan gelmeli. Peki şuradaki bakın şuradaki bir kenar için oluşan alan bakın sarıyla çizdim. Alan olarak kaça eşit? sekize. Peki bunun için bunun gibi kaç tane var bakın? E bir kenar için sekiz. Şu kenar için iki, şu kenar için üç, şu kenar için dört, şu kenar için de beş. Demek ki arkadaşlar sekiz alan olarak beş tane sekiz alan var düzgün beşgen için. sekiz çarpı beşten doğru cevabımızın C şıkkı yani kırk olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bu testin son sorusuna bakalım arkadaşlar. A, B, C, D, E, F, G, H düzgün sekizgenmiş. E F uzunluğu iki birim olarak verilmiş. Bizden taralı bölge istiyor. Arkadaşlar sekizgenin bir iç açısını bulmaya çalışalım. Bence size tavsiyem dış açıyı bulun. Dış açıyla iç açının toplamı her zaman yüz seksen olacağından dolayı biz o yüz seksenden dış açıyı çıkarıp kolayca iç açıyı bulabilirim. Peki üç yüz altmış bölü n, yani bu bir sekizgen olduğu için sekize bölecek olursam kırk beş bizim dış açımızdır. Dış açıyla iç açının toplamı yüz seksen ise yüz seksenden ben kırk beşi çıkarırsam bir iç açımızın yani düzgün bir sekizgende bir iç açı yüz otuz beş derecedir diyebilirim. Peki madem yüz otuz beş ise bakın şurası doksan derecedir dikdörtgen olduğu için. Madem tamamı yüz otuz beş ise buraya kaç kalır arkadaşlar? kırk beş kalır. Benzer şekilde burası da dikdörtgen olduğu için doksandır. Buraya da yine kaç kalır? kırk beş kalır. Peki düzgün sekizgende bir kenar iki olarak verilmiş. O zaman şöyle yapalım bakın. kırk beşleri, otuzları ve altmışları gördüğümüz her yerde genellikle dikmeler çizilir arkadaşlar. Ben de şuraya bakın bir dikme çizeyim. Şurası K olsun, burası da L olsun.
Şimdi bakın şurası doksan, kırk beş ise burası da ne olur? kırk beş olur. Şimdi doksanı gören iki ise kırk beşi gören mecburen kök iki olmalıdır. O zaman burası da kök iki olacak. Benzer şekilde E L D üçgeninde de yine burası kök iki ise burası da arkadaşlar kök iki olur. Yine kırk beş kırk beş doksan üçgeninden. Peki K L uzunluğu E F uzunluğuna eşit olduğu için K L uzunluğu da kaç çıkar? iki çıkar. O zaman şuradaki G H uzunluğu da yine düzgün bir sekizgen olduğu için ikiye eşit olur. Bakın dik kenarlarına bakalım. Bir dikdörtgen var şu şekilde. Bakın şuradaki uzun kenarı toplayalım. Burası iki artı aslında iki kök ikiymiş. Peki kısa kenar yani G H uzunluğu da ikiymiş. O zaman alan olarak iki çarpı iki artı iki kök iki olur. Bunu dağıtalım değerli arkadaşlar. iki iki ile çarparsam dört. iki ile ikiyi çarparsam dört. dört kök iki. Demek ki doğru cevabımız dört artı dört kök iki. O da doğru cevabımızın E şıkkında olduğunu söyleyebiliriz.